Parkinson hastalığı beyindeki sinirlerin dejenerasyonuna bağlı, fonksiyonlarını kaybetmesiyle birlikte başlayan, genellikle de orta ileri yaş düzeyinde her iki cinste de eşit oranında görülebilen bir beyin sinir hastalığıdır. Hastalığın başlıca bulguları hareketlerde yavaşlama, yüzdeki mimik ve jestlerin azalması ve kişinin bir şekilde yavaş çekimde bir hareket ediyormuş gibi bir pozisyonda yaşamaya başlaması. Buna zaman içerisinde genellikle vücudun bir tarafında titreme, vücutta bir sertleşme, kaslarda kasılma ve birlikte daha ileri zamanlarda da beyin fonksiyonlarının bozulmasıyla birlikte orantılı olarak unutkanlık, hafıza zayıflığı, baş dönmesi gibi bulgulara seyreden bir tedavi edilebilir nörolojik hastalık. Tabii tedavi edilebilir diyoruz çünkü tedavide ilaçlarımız geçmişte çok sık olarak bildiğimiz ilaçlarımız var. Bu ilaçlarla birlikte son zamanlarda özellikle gerek işte ozon tedavisi olsun, gerek transkraniyal manyetik uyarım tedavisi olsun, gerek nöral terapi, akupunktur olsun, gerekse bitkilerle destek tedaviler olsun, normal tedavilerin yanında kullanılabilen ve hastalık sürecini hem uzatan hem kişinin daha sağlıklı yaşamasına katkı sağlayan bir olumlu gelişmeyi bize veriyor. Hastalık tabii zaman içerisinde ilerleme ve adım adım olumsuzlukları da içinde barındırabildiği için doğru olarak bir hekim-hasta diyalogu zemininde de bu işin götürülmesi gerekiyor. Tedavide kesinlikle hekim kontrolü, hekim-hasta diyalogu ve hastanın kendisiyle barışmasına yönelik olarak hekimlerinden almış olduğu bir takım olumlu imajları da bir şekilde empati yaparak götürmesi gerekiyor. Son zamanlarda özellikle ozon tedavisinin ve transkraniyal manyetik uyarım tedavisinin etkinliği üzerinde ciddi çalışmalar bizim de yüzümüzü, hastalarımızın da yüzünü güldürüyor.